Honda Ay Işığı'ndan motorumuzu almıştık zaten. Şimdi de geçici ruhsatımızı aldık. Plakamız da hallolmuş. Notere gidip şimdi geçici ruhsatla ruhsatımızı çıkarttıracağız. Orada bir ruhsatla alakalı bir ödeme yapacağız. Onu da kartla ödeyebiliyormuşuz. Yani illa nakit ödemeniz de gerekli değilmiş. Bu arada bir önceki videoyu da EcoWatch sistemini anlatan bayideki arkadaştan da onay alarak paylaşma rızasını gösterdi bana. Sağ olsun onayını aldım ve paylaşacağım onu da zaten. Ki bu video yayınlanmış olduğunda zaten çoktan paylaşılmış olur o da. Aha, pisicikler. Ne yapıyorsunuz lan burada? Neyse. Aha, bir pisi de burada. Velhasılı onayını da aldık, rızasını da aldık. Rahatça paylaşabiliriz. Sağ olsun güzel anlattı bize EcoWatch sistemini. Şimdi notere gidiyoruz. Geçici ruhsatımızı gösterip, kimliğimizi gösterip motorumuzun ruhsatını çıkarttırıyoruz. Bu arada motosikleti gelip bir arkadaşımla teslim alacağım. Arkadaşım dediğim daha doğrusu bir arkadaşımın arkadaşı. Kendisinin Galata Deresi Caddesi üstünde bir motosiklet firması var. Ekipman satıyor. Aynı zamanda ikinci el motosikletler de satıyor. Kendisi iyi bir esnaftır, güvenilir bir esnaftır. Tavsiye ederim. Ada Motor. Zaten Google'a girip Gülbağ Ada Motor yazdığınız zaman sitesi, sayfası, adresi, ismi, cismi vesairesi her şeyi karşınıza geliyor. Kendisine de buradan Uğur abiye çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Bayağı yardımcı oldu her konuda. İşte buraya gelmeden önce onun yanına uğramıştım. Sağ olsun işte disk kilidi olsun, işte buff'tır, balaklavadır, kasktır, şudur, budur, bilmem nedir. Sağ olsun her konuda bana yardımcı oldu. Eyvallah. Kendisiyle de bayağı bir muhabbet etme fırsatımız oldu. Motosikletle alakalı, ekipmanlarla alakalı. Adam harbiden esnaf yani. Gerçekten esnaf. Oraya gittiğiniz zaman diğer satış elemanları olsun, orada çalışanlar olsun, üzmezler sizi, öyle söyleyeyim. Çok memnun kalırsınız. Reklam değildir. Sadece bir deneyim paylaşımıdır. Bilginiz olsun. Tavsiye ediyorum. Bugün birkaç gün önce sipariş etmiş olduğum DJI Osmo Pro 5 modeli ve DJI Mic Mini geldi. Onun da yakında kutu açılış videosunu da çekerim. Sizlerle paylaşırım. Benim de zaten inanılmaz derecede bu konularla alakalı bilgim yok. Bildiğim kadarıyla bilgilerimi aktarırım. Videoların da altına siz de aynı şekilde bilgilerinizi bizimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için, desteklediğiniz için. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum hepinize. Eyvallah.